Yok abi, basmaz o kadar.
Ya ben sen basar diyorsan basar kardeşim ya.
Ya sen geliyorsun bana şimdi diyorsun ki Ford Transit'le 220 km hız yaparsın.
Evet kardeşim, ben yaptım diyorum sana.
Ya Allah'ını seversen hangisiyle yaptın ya?
Ya benim teyzemin oğlunun, halasının, dayısının, korununun, tuzunun, kuzunun gelmişti, bana araba vermişti.
Abi o kadar detaya gerek yoktu.
Sana ne kardeşim, istedim söylerim.
Ya hadi uzatma da söyle.
Arabada yazılım vardı galiba ama olsun 220 kilometre hız yaptım ben onunla.
Abi yazılımı abi bizim şirket arabasına attırsak o da yapar.
Yaptır o zaman, seni tutan mı var gerizekalı?
Telefon çalıyor, bir saniye ben sana geleceğim az sonra, bekle. Alo buyurun usta Sprinter.
Kerem, acilen gelmen lazım.
Ne oldu usta Sprinter, bir şey mi çıktı ya?
Bizim ninja kaplumbağalara yeni bir araba gerekiyor. Sizin şirket arabasını onlara versek olur mu?
He, ben bir şirketle konuşayım o zaman, hallederiz onu ya, tamam.
Tamamdır Kerem, sağ olasın. Ama acil gelmen gerekiyor. Attığım konuma çabuk gel.
Tamam Sprinter, Sensei Sprinter bir sıkıntı yok değil mi, eminsin?
Yok Kerem, bir sıkıntı yok ama her an bir sıkıntı çıkabilir. Bu nedenle acele etmen gerekiyor.
Tamam Sprinter, geliyor. Arkadaşlar Sensei Sprinter aradı. Bizim şirket arabasını alıp çıkacağız. Şimdi burada hangi şirket arabası en uyumlusu olur diye bakıyorum. İki tane Transit var, bir Corolla var. Biz bu eski Transit'i götürelim bari. Bunu biraz daha yeni almışlardı arkadaşlar. Bu Transit kalsın, biz bu eskiyi götürelim. Aracı şöyle bir çalıştıralım. Acaba nasıl bir aceleleri olabilir? Şimdi Ninja Kaplumbağalar çağırdığına göre aracı böyle stok götürmek de olmaz arkadaşlar. Her an sıkıntı çıkabilir dediği için aracı ona göre yapılandırmaya götürelim önce bir bizim burada Cemil Usta'da. Cemil Usta arabaya gerekenleri taktırsın, ondan sonra yola çıkarız arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim, bir Cemil Usta'nın mekana girelim. Oo, Cemil Usta bugün yoğun ya galiba. Şuraya bak. Cemil Usta sıra bekleyemem ben abi, acil almamız lazım ya.
Ne oldu kardeşim, ne bu acele ya?
Abi acil işim var, lütfen şu arabayı iki öne alalım ya.
Ama kardeşim biz burada sıra bekliyoruz. Boşuna mı bekliyoruz?
Abi hakkınızı helal edin, vallahi çok acelem var.
Tamam kardeşim geç buyur hadi.
Adamlar Bursa'dan gelmiş bu da buraya. Ulan ayıp ettik birazcık adamlara ama olsun. Kaç saattir bekliyorum kardeşim. Şimdi sen benden önce mi geleceksin buraya? Abi çok acil işim var ya. Peki kardeşim tamam, bizim zaten acelemiz yok hiç. Cemil Usta hemen hızlı bir kaplama atalım araca. Yeşil bir kaplama atalım. Ninja kaplumbağaların arabası olacak abi.
Ne ninja kaplumbağası gerizekalı?
Allah abi hiç sorma ya. Sensei Sprinter'la karşılaştım geçenlerde.
Sen şey Sprinter kim lan?
Ya abi sen tanımazsın. Sen arabayı yap, gerisini bırak ya. Şöyle güzel de jantlardan tak. Abi eline sağlık. Aracı hemen bir yapılandırmamız lazım. Önüne bir Ninja Turtles yazarsak güzel olur abi.
Turtles.
Öyle değil abi. Turtles yazacaksın ya. Allah'ım.
Ben nereden bileyim gerizekalı, İngilizcem mi var benim?
Sen de haklısın abi, kusura bakma. Aracı böyle yapılandıralım sana zahmet. Eline sağlık abi. 10 numara oldu. Ben şimdi acil alıp çıkıyorum. Kendine iyi bak. Şuraya da bir navigasyon koyalım da yolda giderken lazım olur değil mi köpecik? Aynen köpecik, tamam. Oha, araba ne lan kardeşim böyle? Allah abi acil işim var demiştim ben size.
Kardeşim savaşa mı gidiyorsun, o ne ya?
Abi açıklayamam, uzun iş, ben kaçıyorum. Hadi Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin tekrardan. Sensei Sprinter'a büyük bir sürpriz olacak arkadaşlar. Arabayı bu halde beklemiyordur o da muhtemelen. Gördüğünüz gibi Ninja Kaplumbağaların yeni aracı arkadaşlar. Efsane hard yazılımlı, ağzına vurmalı, zırhlı, önüme gelene 1000 tekme edition. Harbiden adamlara 1000 tekme koyduk. Buradan direkt sağa dönsek Aynı yol oluyor. Biz niye oradan daire çizelim ki? Kavşak koymuşlar yola boşuna. Sağa dön in aşağı işte kardeş. Camdaki kaplaması biraz yırtılmış ama olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yavaştan müziğimizi verelim, gaza gelelim ki bir an önce oraya varabilelim arkadaşlar. Ulan bir gün ninja kaplumbağaların arabasını yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Acaba beni şoförleri olarak kullanacaklar mı? Gidip birazcık böyle maceraya atılırız arkadaşlar. Onlar düşmanlarla savaşırken biz de arabayla tararız. Arabalarını tararız, akıllara zararız arkadaşlar. Bak bu minigun var ya, bu minigun. Onun namlusunu bir taraflarınızda takarım ha. Uy, düşünsene ağzına sokuyorsun namluyu, bir taramaya başlıyorsun, beyni patlıyor böyle. Evet, fazla hayal gücü zararlı olabilir arkadaşlar. Her şeyin fazlası zarar sonuçta. Ne kadar iyi bir şey olursa olsun onun bile fazlası zarardır. Bak yiyeceklerden tutun malzemelere, eşyalara kadar her şeyin fazlası bence zarar. Ne yapıyorsunuz lan burada? Yardım edin lan ninja kaplumbağalara. Adamlar dara düşecek kardeşim. Zamanında az izlemiyorduk. Şimdi adamların arabasını yapıyoruz, şoförlüğünü yapıyoruz kardeşim ya. Aç yolu aç, çekil lan kenarıya lan sisi. Vallahi tararım ha. Polis amca bari sen yapma, gözünü seveyim ya. Yapma ya. Müzikle beraber köpeğin titremesine bak bak bak, Allah'ını seversen. Oynat köpecik, oynat. Lan bu köpek kadar eğlenseydik yeterdi şu hayatta be. Şu köpeğin eğlendiği kadar kimse eğlenmiyordur eminim arkadaşlar buna ya. Ne zaman yola çıksak yolculuğun en eğlenen ismi köpecik oluyor ya. Hayatta bazen köpecik olmak istersin arkadaşlar yani. Bak bak hala kafa sallıyor oradan bak. Allah'ım tipe bak. Lan yeter yeter, ne bu eğlence ya. Oğlum olay var, sıkıntı var diyoruz, bu hala kafa sallıyor.
Bana ne sahip?
<laughs> Salak bu köpecik ya. Aynı bana çekmiş geri zekalı. Ciddi ortamların ciddiyetsiz hali köpecik işte karşınızda. Şuradan şöyle bir makasa girelim. Oy ne güzel geçtim lan aradan. Şu anda demir kapı sınırları içerisinde gidiyoruz kardeşim. Sizin demir kapınız varsa bizim de demir arabamız var lan. Demir kapı çelik kapı dinlemem, dalarım kardeşim. Hem tararım hem dalarım yani. Önümde benim aşırı sağlam malzemem de var gördüğünüz gibi. Ulan ben bu aradan nasıl geçeceğim? Anam geçtim vallahi geçtim. Oha! Geçtiğimiz araya bakın arkadaşlar. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Ya kardeşim yapıyoruz bu sporu diyorum da inandıramıyorum ya. Makas işi bizden sorulur be. Gördüklerime inanmam gerek ama nasıl olacak? Bana biri bunu anlatsın. Külahıma anlatsın. Harbiden bu lafa gider bir makas oldu arkadaşlar. Çok güzeldi. Bir de yanlasak nasıl olur şurada? Ver yanı oğlum. Woohoo! İşte bu. Kapışalım mı lan bebe? Basmıyor mu lan araban? Ulan basıyormuş lan. Gidiyor lan adam, gidiyor. Oo! Lan hurdacı. Nereye gidiyorsun lan? Kimi geçiyorsun lan sen? Öyle tokatlarlar işte, adam olacaksın adam. Biz Ducato Mukato dinlemeyiz kardeşim. Üstümüzde bu ağırlıklar olmasaydı transit daha da basardı ama arabayı o kadar zırh çektik ki araba ağırlıktan gidemiyor arkadaşlar. Hatta devrilmiyor ağırlıktan. Şuraya bak. Bir makasa girsem ne olur orada kardeşim? Woohoo!
İşte bu. Lan şu silahı ne zaman kullanacağız? Ben çok heyecanlandım. Artık savaş çıksın da şu silah kullanalım ya. Ninja kaplumbağaların savunmasını yapmak istiyorum ben artık. Yanlış anlamayın. Savaş çıksın derken dünya savaşından bahsetmiyorum. Bizim bu ninja kaplumbağaların kötü adamlarla olan savaşından bahsediyorum arkadaşlar. Yoksa ben savaş yanlısı bir insan değilim. Al viraj oğlum, dön artık, ne olur dön. Ya neyi bekliyorsunuz abicim burada? İlla ben mi geleyim, tabela falan mı sökeyim? Bunu mu istiyorsunuz lan? Aa, adam ağlıyor. Arkadaşlar bir saniye, abi yüzdük galiba ya.
Tabelamı niye kırdın ya? Tabelam benim o tabelam. Ben buraya dikmek için uğraştım.
Abi kusura bakma, o tır yüzünden oldu. Tabela burada, dikeriz tekrar.
Hayır, onu bir daha dikemem abi ben oraya ya. Senin yüzünden oldu gerizekalı.
Abi özür dilerim ya. Ulan bugün insanların çok hakkına giriyoruz ya. Son zamanlarda çok kırıcı bir insan olmaya başladım. Bizi bu kırıcı hale getirenler utansın. Ne demiş Sokrat? İnsan kırıcı. Kırıldıkça kırdım diyor arkadaşlar. Bende de öyle bir durum var. Kırıldıkça kırmaya başladım ve insanlar bu hale geldi. İyice kırıcı olmaya başladı. Yapacak bir şey yok. Hayat gitgide zorlaşıyor. Gitgide tahammülümüz azalıyor. Ama bir şekilde tutunmak zorundayız. Niye bir anda böyle depresifleştim? Arkada dıptıs çıktı şarkı çalarken ben böyle bir moralim bozuldu. Adamın tabelasını kırdım çünkü ya. Gitmiş oraya el emeği göz nuru tabela dikmiş. Ben gittim tabelayı kırdım ya. Üzüldüm şu an arkadaşlar. Vicdanım bir huzursuz oldu. Bu ninja kaplumbağaların işini hallettikten sonra ona yeni bir tabela alalım da diksin oraya ya. La Transit sen de bas biraz be. Sensei Sprinter de güzel mekanda yaşıyormuş arkadaşlar. Şuraya bak, mekanın güzelliğine bak. Her yer yeşillik, her yer orman. Gerçi çok da göremiyorsunuz. Görüş açımız çok dar şu anda arabanın zırhı yüzünden ama en azından önümüzü görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dış görünümü alalım bakalım. Vallahi ortam güzel ya. Aynı bizim gibi yemyeşil ortam ya. Allah! Lan az daha girdik ya. Ulan girdik harbiden. Bizde bir öküzlük var arkadaşlar. Önümüze gelene giriyoruz ya. Şu Sensei Sprinter'ı da bir arayalım artık. Alo Sensei, ben artık arabayı hazırladım. Çok yakınım.
Teşekkür ederim Kerem. Her şey için çok sağ ol.
Nasıl yani her şey için çok sağ ol derken?
Arabayı aldıktan sonra seninle olan işimiz burada bitiyor.
Nasıl yani arabaya beni öldürecek misiniz?
Biliyorsun ki her şeyimiz gizli kalmalı.
Ama Sensei böyle konuşmamıştık.
Kerem'cim zaten böyle konuşsaydık sana işleri yaptıramazdım.
Ulan sen ne kadar zeki bir faresin böyle ya. Fareler bu kadar zeki mi lan?
Ne sandın Kerem ya? Farelerin aslında hem hızlı hem de zeki olduklarını baştan biliyor olman lazım. Ben boşuna sensei olmadım.
Aramızda kalabilir Sensei, lütfen yapma.
Hayır Kerem. Ve bizim varlığımızı insanlara da anlatmışsın Kerem.
Ya Sensei, dünyayı kurtardığınızı herkes biliyor. Siz televizyonlara çıkmış adamlarsınız ya.
Bu beni bağlamaz ki. Arabayı gereken yere bırak. Seni affediyorum bu seferlik. Oradan gidersin.
Tamam Sensei, arabayı şimdi bırakıyorum burada. Konumunu da atarım, siz gelir buradan alırsınız.
Tamam Kerem. Ama dediğim gibi unutma. Bir daha böyle hatalar olmasın.
Tamam Sprinter, kendine çok iyi bak. Kapatıyorum ben telefonu, aracı bırakıp.
Sen de kendine iyi bak Kerem.
Lan arkadaşlar az daha ölüyorduk lan. Ninja kaplumbağaların arabasını buraya böyle bırakalım arkadaşlar. Biz yavaştan uzayalım yoksa gebereceğiz. Abi bak bu arabayı buraya bırakıyorum, bir şey olmasın ha. Gelip alacaklar.
Tamam kardeşim, bana emanet, sen rahat da kal.
Arkadaşlar son dakikalarda bayağı bir terledim lan, dedim ne oluyor, adam aradı dedi seni diyor öldüreceğim diyor. Lan sen kimi öldürüyorsun köpek? Şimdi bir anda kafama mermi geliyormuş değil mi? Bir yerden böyle kaplumbağa çıkıp bana saplıyormuş kılıcını falan. ETS 2'ye ninja kaplumbağaları da getirmedik demeyiz arkadaşlar. Şuradan bir otobüse biner evimize de gideriz. Ulan tır bizi ezmeden karşıya geçebileceğiz. Bismillah.
Lan yavaş gel köpek. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Farklı oyun videoları isteyenler varsa açıklamada bulunan Harry Potter kanalına abone olabilirler. Şurada inşaat varmış. Gideyim de birazcık inşaat izleyeyim kardeşim ya. Çekirdek kola cipsi olan varsa alsın gelsin arkadaşlar. Gidip inşaat bakalım şurada birazcık. Baba şuraya bak, Allah'ım yarabbim, hafriyatçılar gelmiş. Acaba Cemal Tex yapımı mı? Cemal Tex yapımı mı ise bu var ya 15 yıl sürer kardeşim. Bunu bitiremezler burada ya. Şöyle geçelim de izleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.